Evet, Beyaz T V ekranlarında şimdi ise iş insanı İbrahim Murat Gündüz bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Efendim, kendisi spor dünyasına, özellikle de mücadele sporuna yaptığı katkılarla tanınmış biri. Ee, bizler sizi tanıyoruz ama ekranları başında bizi izleyenler için de e, kendinizi tanıtabilir misiniz efendim?
Tabii. Tam ismim İbrahim Murat Gündüz.
İbrahim Murat Gündüz, evet.
Ee, Adanalıyım. Hizmet e, sektöründe faaliyet gösteren bir firmanın sahibiyim. Personel ve araç kiralama üzerine devlet ihalelerine katılıyoruz. Bunun haricinde mücadele sporlarına olan ilgim çocuk yaşta başladı. Adanalı olmamız sebebiyle biraz hareketli, kavgalı günler geçirdik.
<laughs> Hareketli bir şehir.
Çocukluktan başlıyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Adanalı olunca çocukluktan başlamak
Şehir hareketli.
Şehir hareketli.
zorunda.
Daha sonra ben bu sporu sevdim. Ee, ve gençlerimize faydalı olabilmek adına değişik sosyal hareketler başlattım. O şekilde de halen geldi ve geldiği gibi devam ediyor.
Oh ne güzel, harika.
Biraz önce kısmi olarak değindiğiniz bir şeyi sormak istiyorum.
Buyurun.
Spor dışında ilgilendiğiniz iş kolları hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Tabii belediyeler nezdinde e, hizmet veren bir firmanın sahibiyim. Belediyelerin ihtiyacı olan personel ve e, branş gerektiren sulama araçları, sulama arazözleri kiralıyoruz. En çok ilgilendiğimiz konu bu.
Çok güzel.
Peki e, göründüğü kadarıyla kendini spora adamış e, birisiniz. Nereden geliyor peki bu spor sevdası? Adana dedik ama bunun mutlaka derinde de vardır bir şeyler.
E, biz çocukken bu mücadele sporları ile ilgili filmler çok meşhurdu. Onlardan da etkilendim.
Tabii.
Ee,
Bruce Lee filmleri,
En çok kimden etkilendiniz?
evet, evet.
Ben soracaktım.
Karate Kid. Benim mesela ben çocukluk en sevdiğim film Karate Kid'ti.
Ben Chuck Norris'ten çok etkilendim.
Chuck Norris tabii.
O daha da eski. Benimki Jean-Claude Van Damme'dı yani.
Evet, ben ben sizden yaşlıyım. Sizden yaşlıyım, o yüzden bir önceki model.
Van Damme, Van Damme'ın filmleri de çok güzeldi. Evet. Ee, peki e, sizin bir de yılın spor el- elçisi ödülünüz varmış. Ee, yani ödül almak neler hissettiriyor ve spor elçi, elçisi ödülü nedir?
E, şöyle, ben bu ödülü bana verdikleri için gerçekten mutlu oldum. Güzel şeyler hissettim ama e, belki benden daha fazla hak eden insanlar vardı.
Hı hı.
O yüzden mahcubiyet de duyuyorum. E, ben savaştan dolayı e, ülkemize sığınan Ukrayna Bayan Boks Milli Takımına kapılarımızı açtım. Türk misafirperverliğini onlara göstermek istedim. Bunun haricinde yurt dışında bulunan e, başka yabancı milli takımları ülkemizde çok ağırlıyoruz. Kendi sporcularımızı oraya gönderiyoruz. Bu tarz ilişkilerimiz var yurt dışıyla. Ondan dolayı zannediyorum bana bu ödülü layık gördüler.
Neler hissettirdi bu ödülü almak?
Mutlu hissettirdi. Daha çok çalışmam gerektiğini, bir daha ödül almam gerektiği konusunda beni teşvik etti.
Ne güzel.
Daha da motivasyon yaratır ödüller.
Kesinlikle.
Peki biz e, şimdi şunu biliyoruz. Mücadele sporcularına e, çok büyük katkılarda bulunuyorsunuz ülkemizde. Bu katkılardan biraz bahseder misiniz?
En başta e, spor yapmak da para gerektiren bir şey maalesef.
Kesinlikle.
Hayatın hayatın her yönünde
Beslenmesi var tabii.
Kesinlikle spor yapmak da para gerektiriyor.
olduğu gibi, yani öyle çocuklarımız var ki spor salonuna gelecek maddiyatları yok. İlk başta onları spor salonuna düzenli olarak getirebilmeyi başarabilmek.
Spor salonları da ateş pahası oldu ama.
Şöyle e, devletin salonlarından istifade ediyoruz.
Ha, yani devletin salonları haricinde
Evet.
Hı hı.
mesela özel salonlar, pilates stüdyoları, onlar da ateş pahası oldu.
Özel salonlara, evet. Öyle öyle. Maalesef ki öyle. Ee, çocukların ekipmanlarını temin etme konusunda, çocukların kamplara katılabilmesi konusunda desteklerimiz oluyor. Bunlara sponsor da buluyorum. Yani sadece hepsini ben kendim karşılamıyorum. Eşimizden, dostumuzdan rica ediyoruz.
Hı hı.
Hayırsever arkadaşlarımız da çok yardımcı oluyorlar.
Ne güzel.
Yardımlarımız bu şekilde.
Harika. Peki e, Türkiye'de kickboks sporunun durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kickboks sporu e, son zamanlarda hem çok sevildi insanlar arasında.
Hı hı.
E, şu anki Kickboks Federasyonu Başkanımız da bunun tanıtımını çok iyi yaptı gerçekten. E, Kasım yirmisi, yirmi Kasım civarında Portekiz'de yapılan Dünya Kickboks Şampiyonası'nda biz milli takım olarak dünyanın en başarılı milli takımı seçildik. En çok madalyayı toplayan milli takım Türkiye Kickboks milli takımı oldu. Sporcularımız çok başarılı. Fakat e, spora devam edebilmeleri için hem Milli Eğitim Bakanlığı yönünde bazı e, desteklere ihtiyaçları var.
Hı hı.
Hem de daha çok sponsora ihtiyaçları var çocukların. Umarım onları da buluruz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Peki e, mücadele sporunda e, büyük organizasyonlara da imza atan birisisiniz. E, bu organizasyonlardan bahseder misiniz?
Organizasyonları söyleyeyim. Türkiye'de sporun, ya bu sporların, boks, kickboks ve Muay Thai sporların profesyonelleşmesini çok arzu ediyoruz. Profesyonelleştikleri zaman, yani profesyonel organizasyonlar yapıldığı zaman orada mücadele eden çocuklarımızı, sporcularımızı tüm dünyaya gösterme, yeteneklerini sergileme şansı buluyoruz. Ee, bunun için elimden gelen tüm desteği sağlıyorum bu organizasyonların daha çok yapılabilmesi için.
Bu dediğiniz e, spor dalları şu anda Türkiye'de amatör olarak mı yapılıyor? Yani federasyonları...
Hepsi amatör olarak yapılıyor. Umarız bir gün bu profesyonel federasyonlarda Türkiye'ye getirme şansına sahip oluruz.
İnşallah. Ee, peki bundan sonraki en büyük hayaliniz nedir?
Bundan sonraki en büyük hayalim, aslında çok hayalim var.
Ya da hayalleriniz?
<laughs> En başta e, bayrağımızı dünyanın her yerine dalgalandırmak. Her ülkede bir e, Türk sporcusunun isminden bahsedilsin mutlaka. Bunu çok arzu ediyorum. Bu konuda boksör kızlarımızın e, Çok büyük şeyler oldu.
Zaten evet çok.
Emekleri oldu. Olimpiyat şampiyonu oldu.
Evet.
Bir kızımız, bir kızımız olimpiyat ikincisi oldu.
Hı hı.
Bunun devamını da diğer sporlarda inşallah sağlayabiliriz.
Peki e, yurt dışındaki e, yani yurt dışında değişik yerler açmayı planlıyor musunuz spor adına?
Bunun için
Salon vesaire ya da e, işte boksla alakalı olabilir ya da işte mücadele sporlarıyla alakalı olabilir. Dünyanın çeşitli ülkelerinde belki böyle bir yer açabilirsiniz. Yetiş, öğrenci yetiştirmek adına, yabancı öğrenci yetiştirmek adına.
bu fikri verdiğiniz için size teşekkür ederim.
<laughs> Mesela aklıma gelen şey bu oldu benim de. Mesela dünyanın mesela Avrupa olsun, Amerika olsun ya da e, daha mesela Orta Doğu'da da olabilir. Durumu iyi olmayan yabancı çocukları hani keşfedip tıpkı futbolcu çocukları keşfetmeleri gibi.
Evet. O çocukları Türk vatandaşı yapabilmemiz gerekir evvela.
İşte evet.
E, yani o yapı yapsınlar olur.
Belki yapılır yani çocukken alındığı zaman
Neden yapılmasın ki? Sonuçta
Bu konuda
yapılabilir.
spor bir sürü öyle sporcu vardı.
evet destek görürsek ilgili bakanlıklardan çok iyi olur.
Evet.
Şimdi Ece, bu sorun bana şu e, şunu aklıma getirdi. Şunu sormak istedim ben. Peki bu mücadele sporlarında dünyada e, bizim yani bunu en iyi yapan ülke sizce hangisi yani veya da hangi ülkeleri bizim takip ediyor olmamız lazım?
Ee, şöyle, bunu en iyi yapan ülke demek çok doğru olmayabilir.
Evet.
İyi yapanları söylüyorum.
İyi yapanlar, evet, mesela e, Rus Rus ve Ukrayna boksu çok meşhurdur.
Uzak Doğu mu acaba?
Aslında onlar e, Küba tekniğiyle, Kübalıların tekniğiyle hareket ederler.
Çok doğru söylüyor. Hı hı.
Hmm.
Kübalı antrenörleri zamanında Ukraynalılar ve Ruslar ülkelerine getirip bu sporun evet sevdirilmesini sağlamışlar.
Küba tekniği nedir?
Bunun haricinde boksta İngiltere ve İrlanda çok iyidir ama
Hmm.
Hı hı.
Muay Thai dediğiniz zaman zaten çıktığı yer Tayland aklımıza geliyor.
Hı hı.
Orada her çocuk fakirlikten dolayı ya hizmetçi olacak ya dövüşçü olacak.
Hı hı.
Hmm.
Şimdi
Dövüşçü olmayı tercih ediyorlar.
Evet.
İbrahim Bey, verdiğiniz örnekteki ülkelerden ben Ukrayna'da ben e, bir dönem yaşamıştım. Orada Sovyetlerden kalma e, yerlerde antrenman yapıyorlar.
Evet.
Mesela parklar var.
Evet.
O demirden işte fitness aletleri,
Tabii.
Evet, evet, evet.
bodybuilding aletleri var. Çok geniş bir alan.
Tabii.
Bütün halk e, oraya gidip orada e, ağırlık çalışması yapıyor, boks çalışması yapıyor. E, yani güzel imkanlara sahipler diyebilirim.
Gerçekten öyle ama şu var, e, o milli takımlarıyla kamp yapma şansımız oldu. Sabah çok erken saatte çok disiplinli bir şekilde kalkıp doğal ortamda antrenman yapıyorlar. Bu bana ilginç gelmişti. Yani spor salonundan ziyade açık havada yaptıkları.
Hı hı. Evet, evet. Doğal da besleniyorlar onlar.
Evet evet, beslenmeleri, içtikleri kahvenin adedi bile bellidir. Çok disiplinliler.
Tabii.
Ama her sporcu böyle olmalı. Başarı böyle gelir.
Evet. Yaklaşık on beş on yedi senesini spora vermiş biri olarak e, o disiplinin nasıl e, bas, eski basketbolcuyum ben.
Hmm.
E, es- daha önceden atlettim, ardından basketbolla e, hayatım başladı.
Tahmin etmeliydim ama.
E, sonrasında modellik kariyerim başladı ve e, E, yani Rus ekolüyle yetişmiş hocalarla e, eğitim <laughs> aldığım için ben spor eğitimi e, ne kadar disiplinli olduklarını birebir biliyorum, yaşadım.
Evet.
Hı hı.
Ve e, gerçekten çok zor. E, yani üç yüz altmış beş günün neredeyse üç yüz altmış günü antrenman yaparak geçirdim hayatımın yarısını. E, sonra
Siz o zaman anlattıklarımın tamamını en iyi, evet, siz anlarsınız.
ben birebir yaşadım. Yani ben hayatım boyunca, e, yani o çocukluğum boyunca beş yaşından itibaren neredeyse hemen hemen bu yaşıma kadar ben asitli içecek nedir bilmedim. Ee, öyle bir disiplinle yetiştiriyorlardı ki çünkü yasaktı yani asitli içecekler yasaktı çünkü o vücuttaki laktik asit oranını arttırır ve sakatlanmaları tetikler.
Evet.
O yüzden e, yani hayatımız bir disiplin üzerine kuruluydu. E, ama işte başarı da böyle geliyor.
Öyle gelir, o disiplinle gelir. Ee, ama çocuklukta bu disiplini verebilmek kişinin tüm hayatında ona fayda sağlayacak.
Tabii. Tabii, aynen.
Şimdi bütün yaptığı işlerde disiplinli oluyor.
<laughs>
Mesela Ece'yi sosyal medyadan seni takip edenler bilirler.
Tabii. Hı hı.
Yani sen sadece bir spor dalında değil, sen bütün yaptığın işlerde belli bir disipline uyan, e, o
Disiplinli olmak zorundasın.
Şu anki özgüveni de büyük ihtimalle sporla alakalı Ece
zincirden hiç dışarı çıkmayan bir insansınız.
Tabii.
Hanım'ın.
Tabii sporcu bir e, ailenin zaten sporcu bir çocuğuyum.
Ne güzel, ne mutlu size.
E, o yüzden e, milli bir futbolcunun kızı olmak da zaten bu disiplini taşımayı gerektiriyordu.
Ama biliyorsunuz ki aile desteği çok önemli. Yani çocuğu spora götürecek, getirecek ve onu teşvik edecek bir aileye ihtiyaç var en başta ki o bakımdan çok şanslısınız büyük ihtimalle.
Tabii. Tabii. Kesinlikle. Bu bahsettiğiniz mücadele sporlarının ve sporcularının yetişmesi için ne gibi destekler gerekiyor? Gerek devletten gerek normal e, iş, iş insanlarından.
Şöyle ki Spor Bakanlığımızın birçok katkısı var. E, Spor Toto kuruluşunda birçok katkısı var. Fakat bunlar yetmiyor. Bizim iş insanlarımızın sporculara daha çok yardım etmelerini canı gönülden isterim. Onların da daha çok vergi avantajı kazanmalarını isterim. Yani bence Maliye Bakanlığı'nın da bu konuda bir çalışma yapması iyi olur diye düşünüyorum.
Hmm.
İş insanlarını sponsor olmak konusunda teşvik edebilmek adına.
Peki hangi yaş aralığında mücadele sporlarına çocuklar başlamalı?
Ee, ilk başta son zamanlarda e, ilk başta jimnastiğe başlaması öneriliyor çocukların. Direkt bu sporlara başlaması önerilmiyor.
Evet. Tabii.
Yüzme gibi uzun kas çalıştırıcı sporlara başlaması öneriliyor. on yaşından önce bu sporlara başlamasını çok önermiyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Renk kattınız gerçekten de.
Ben teşekkür ederim.
E, ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Evet efendim, iş insanı İbrahim Murat Gündüz bizlerle beraberdi. Şimdi reklamlar.